Bugün şöyle elimizde <clears throat> bir sırım ve kenarları dokuyoruz. Geçenlerde detay halıcılıktan Nuri abim ziyaretimize geldi. Ve baktı, dedi ki ya Özgür'üm dedi, böyle böyle bende dedi bir halı var, deri. Buraya sanki dedi, sanki burası için yapılmış dedi kardeşim. Ben dedi sana getireyim onu dedi. İstersen bak dedi, kullanırsan çok mutlu olurum. Gerçekten getirdi. Kenarlarına dedi böyle bir sırım. Aslında çok da ihtiyacı yoktu ama biz o dedi diye yapalım dedik sırımını. Kendisine teşekkür ediyorum. Gelelim konumuza bugünkü. Orhan Gazi Bursa'yı aldıktan sonra dağın eteğindeki fırınları gezmeye başlar ve fırınlarda dikkatini çeken bir şey vardır. Ekmeğin üzerinde üç tane çizgi vardır. Fırıncıya girer sorar, der ki bu üç çizgi nedir? Neyi simgeler? Efendim der, biz Hristiyanız. Buradaki üç çizgi baba, oğul ve kutsal ruhu simgeler. O yüzden biz en önem verdiğimiz şeyimize, ekmeğimize bunu simgesini nakşederiz der fırıncı. Orhan Gazi'nin çok hoşuna gider bu ve hemen bir ferman yayınlar. Der ki bundan sonra tüm Müslüman fırıncılar Allah'ın birliğini simgelemek adına elif harfini ekmeğin üzerine nakşedecek. Bu Allah'ın birliğini, doğruluğu, düzlüğü simgeleyecek. Allah bize böyle dosdoğru olmayı nasip etsin. etsin. E, ticaretimizde edepli, namuslu ticaret yapanlardan eylesin. Kul hakkıyla karşısına çıkarmasın bizi. Şu mübarek kandil gününde inşallah günahlarımızı affeylesin. Peygamberimize komşu olmayı nasip eylesin diyelim. E, hepinize sevgiler, selamlar diliyorum. Hayırlı kandiller efendim.
Bahs açma harabi bundan ziyade, çünkü bilmez helal ile haramı.